Arkadaşlar merhaba. Temel Kavramlar 3 testi ile devam ediyoruz. İlk sorumuz. 3n-5 ile n artı 1 sayıları ardışık tek sayı olduğuna göre n'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada iki durum var. 3n-5 sayısı n artı 1'den küçük olabilir. Ya da 3n-5 sayısı n artı 1'den büyük olabilir. Ben hangisinin olduğunu bilmiyorum. Her iki değer içinde çalışmamı yürüteceğim. Şimdi arkadaşlar bunlar ardışık tek sayı olduğuna göre aralarındaki fark 2'dir. Büyük olandan küçük olan çıktığında 2 kalması lazım. Yani birinci durum için n artı 1'den 3n eksi 5'i çıkarttığımda artı eksi artı. Buradan ne gelir arkadaşlar? N'den 3n çıkarsa eksi 2n. Artı 1 ile 5'i toplarsam 6 yapar. Ve bu ifadenin sonucu 2 olmalıymış. 6'yı karşıya yollarsam eksi 2n eşittir eksi 4. Her iki tarafı eksi 2'ye böldüğümde n eşittir ne gelecektir? 2 gelecektir. Diğer durumda arkadaşlar yine aynı şekilde büyük olandan yani 3n eksi 5'ten küçük olan sayıyı yani n artı 1'i çıkarttığımda sonuç yine ne yapmalı? 2 yapmalı. Eksiyi içeri dağıtalım. Artı eksi eksi. 3n'den n çıkarsa 2n kalır. Eksi 5 ile eksi 1'i toplarsak eksi 6 olur. Eşittir 2. Eksi 6'yı karşıya yolladım. 2n eşittir 8. Buradan da arkadaşlar n eşittir ne geldi? 4 geldi. N'in alabileceği değerler toplamı 2 ve 4'ten ne geldi arkadaşlar? 6 geldi. Doğru cevap D şıkkı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Birbirinden farklı iki basamaklı 5 sayının toplamı 183 olduğuna göre bu sayıların en büyüğü en az kaçtır diye soruyor. Değerli arkadaşlar bu tarz sorularda toplamda verilen ifadeyi yani 183'ü 5'e bölüyoruz. Niye 5? Çünkü 5 tane sayı varmış. 183'ü 5'e böldüğümde 36 çıkar. Kalan 3 olur. Şimdi 5 tane sayımız var. 36, 36, 36, 36. Son sayıyı arkadaşlar 36 yazmıyorum da bu kalan 3 var ya, bunu da bu 36'ya dahil ediyorum. Son sayım ne oluyor? 39 oluyor. Şu anda bu sayıların toplamı 183 yapar. Ama şartı sağlamıyor. Çünkü ne diyor? Birbirinden farklı olacak diyor. Birbirinden farklı yapmaya çalışalım. Mesela 36'dan 1 çıkartalım. 36, 35 olsun. Şu anda elimde bir tane 1 var. Bu 1'i istediğim herhangi bir sayıya ekleyebilirim. Buradaki 36'ya o 1'i eklersem ne olur? 37 olur.
Gelelim buraya. Bak bu ikisi hala aynı. Şimdi ben 36'dan 1 çıkartıp aynı işlemi yaparsam bir fayda sağlamaz. Çünkü hem 35'i hem 37'yi tekrar bulurum. Bu da şartı bozar. O halde bu sefer 36'dan 2 çıkartalım. 36 ne olsun? 34 olsun. Şimdi ekleyebileceğim bir 2 var elimde. Bu 2'yi de gelelim. Buradaki 36'yı ekleyelim. Bu da 38 olsun. Buradaki 39 sabit kaldı. Değerli arkadaşlar şu durumda şart sağlandı. Toplamları 183 yapar ve en büyük sayı en az 39 olabilir. Doğru cevap D şıkkı. Olduğuna göre n faktöriyel sayısının değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar n artı 2 faktöriyel bölü n faktöriyel eşittir 30. Paydada bulunan n faktöriyeli karşıya atarsam n artı 2 faktöriyel eşittir 30 çarpı n faktöriyel gelir. Buradaki n artı 2 faktöriyeli n artı 2 çarpı n artı 1 çarpı n faktöriyel olarak yazabilirim. Eşittir 30 çarpı n faktöriyel. N faktöriyeller karşılıklı birbirini götürdüğü zaman n artı 2 çarpı n artı 1'in 30 olması lazım. Nasıl olur arkadaşlar bu? N artı 2 6, n artı 1 5 olursa çarpımları 30 olur. N artı 2 eşittir 6 ise n 4'tür. Bize n faktöriyel yani 4 faktöriyel soruluyor. 4 faktöriyelde 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 24 gelir. Doğru cevap C şıkkı. ABC birbirinden farklı pozitif tam sayılar ve ABC çarpımı 60 olduğuna göre A artı B artı C toplamının en büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar çarpımları verilen sayının toplamının en büyük değeri soruluyorsa sayıları olabildiğince birbirine uzak seçmeye çalışacağım. ABC çarpımı 60 ise bakın uzak nasıl seçerim? Mesela 1, 1, 60 seçebilirim ama ne diyor? Birbirinden farklı diyor. O zaman şuradaki birlerden bir tanesini ne yapalım? 2 yapalım. Ben bunu 2 yaparsam 60'ı ne yapmam lazım? 30 yapmam lazım. A da 1 olarak kalır. A1, B2, C 30 olduğuna göre toplamları 30 artı 2 artı 1'den ne yapar? 33 yapar. Doğru cevap C şıkkı. Olduğuna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar 1 artı 3 artı 5 artı nokta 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 artı 2n eksi 1 diyelim biz burada x gördüğümüz yere. Eşittir 49. Şimdi arkadaşlar Tek sayıların toplam formülü neydi? N kareydi. O halde bu ifadenin toplamı neye eşit olacaktır? N kareye eşit olacaktır. Bu da 49'a eşitmiş. N kare 49 ise n'in ne olması lazım? 7 olması lazım. N yerine 7 yazarsam 2 çarpı 7 eksi 1'den burası ne gelecektir? 13 gelecektir. Ben x yerine 2n eksi 1 yazdığıma göre x kaçtır? 13'tür. Doğru cevap C şıkkı. 9 tane tam sayının toplamı çift sayı olduğuna göre bu sayılardan en az kaç tanesi çifttir? Arkadaşlar bakın. En az kaç tane çift olduğuna bakacağım. O halde sayılarım tek artı tek, artı tek, artı tek, artı tek, artı tek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, artı tek, artı tek. Şimdi şu tekle tekin toplamı ne yapar? Çift yapar. Bu tekle tekin toplamı ne yapar? Çift yapar. Buradaki tekle tekin toplamı ne yapar? Çift yapar. Burası da çift yapar. 8 tane sayının toplamı ne yaptı arkadaşlar? 4 tane çift sayı toplarsam yine çift sayı yapacaktır. O halde 9. sayım, şuraya yazacağım 9. sayım çift olursa çiftle çifti topladığımda sonuç çift yapacağından en az bir tane çift sayı benim işimi görür. Doğru cevap B şıkkı. Bir kitabın son 5 sayfasında kullanılan sayfa numaraları toplam 365 olduğuna göre kitap kaç sayfadır diye soruyor. Arkadaşlar son 5 sayfa için konuşuyorum. İlk sayfa x numarada olsun. O halde ikinci sayfa x artı 1 olacaktır. Üçüncü sayfa x artı 2. Dördüncü sayfa x artı 3 ve son sayfa x artı 4 olmalıdır. Çünkü kitap sayfaları nasıl devam eder? İşte 70, 71, 72 diye devam eder. O halde bu son 5 sayfa arasındaki her sayfa numarasında bir fark olmalıdır. Ben bunları toplamışım ve sonucu 365 bulmuşum. Kaç tane x var? 5 tane x var. Artı 3, 6, 10 yaptı. Eşittir 365. Onu karşıya atarsam 5x eşittir 355. Buradan da x eşittir ne geldi? 71 geldi arkadaşlar. Bana kitap kaç sayfadır diye soruyor. Kitabın son sayfası kaç sayfa ise kitap da o kadar sayfadır. Kitabın son sayfası x artı 4 olduğuna göre 71 artı 4'ten kitap 75 sayfa olacaktır. Doğru cevap C şıkkı.
X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere x eşittir y artı 9 bölü x eşitliğini sağlayan kaç farklı x, y ikilisi vardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar x eşittir y artı 9 bölü x. Değerli arkadaşlar burada nasıl bir işlem uygulayabiliriz? X yerine gelebilecek sayılara bakarız. X 1 olabilir. X 3 olabilir. X 9 olabilir. Çünkü bunlar pozitif tam sayılar ve x 9'u tam bölmeli arkadaşlar. X 1 olursa x eşittir 1 için diyelim. 1 eşittir y artı 9 bölü 1. Burası 9 yaptı. 9'u karşıya atarsam y eşittir ne çıktı? Eksi 8 çıktı. Y pozitif bir tam sayı olduğuna göre arkadaşlar eksi değer alamayacaktır. O halde x de 1 olamayacaktır. X 3 için bakalım. X eşittir 3 yazalım. 3 eşittir y artı 9 bölü 3. 9 bölü 3 ne yapar? 3 yapar. 3'ü karşıya atarsam arkadaşlar y buradan ne geldi? 0 geldi. X ve y pozitif olmalı. 0 da pozitif olmadığına göre x de ne olmayacaktır? 3 olmayacaktır. X yerine şimdi 9 yazalım arkadaşlar. X eşittir 9 için 9 eşittir y artı 9 bölü 9. 9 bölü 9 ne yapar? 1 yapar. Ben 1'i karşıya atarsam y eşittir ne çıkar? 8 çıkar. Bunda bir sakınca yok arkadaşlar. Y 8 olabilir. Dolayısıyla x de 9 olabilir. X'in alabileceği bir farklı değer vardır. O halde arkadaşlar x, y ikilisi sadece 9 ve 8 olarak oluşur. Doğru cevap B şıkkı. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere AB çarpımı 24 olduğuna göre A artı B toplamının en büyük değeri en küçük değerinden kaç fazladır? Önce en büyük değerini bulalım. A artı B toplamının en büyük değerini bulmak için sayıları birbirine olabildiğince uzak seçiyordum. O zaman A 1 ise B'nin 24 olması lazım. A eşittir 1, B eşittir 24 ise toplamları ne yapar? 25 yapar. Şimdi de en küçük değere bakalım arkadaşlar. Şurayı sileyim. Arkadaşlar AB çarpımı 24 ise A artı B toplamının en küçük değeri için sayıları olabildiğince yakın seçiyorum. O halde A'ya 4, B'ye 6 verdiğimde çarpımları 24 yapacaktır. O halde arkadaşlar A eşittir 4, B eşittir 6 ise toplamları 10 yapar. En büyük değerin en küçük değerden ne kadar fazla olduğu soruluyor. O halde 25'ten 10'u çıkartırsam ne olur? 15 fazla olur. Doğru cevap C şıkkı.
X ve Y doğal sayılar olmak üzere olduğuna göre x'in en büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar buradaki sayı asal sayı olduğu için yapmam gereken işlem buradaki 21'i sürekli olarak 2'ye bölmek. 21'i 2'ye bölüyorum. Kaç defa var? 10 defa var. 10'u 2'ye bölüyorum. Kaç defa var? 5 defa var. 5'i 2'ye bölüyorum. Kaç defa var? 2 defa var. 2'yi 2'ye bölüyorum. Kaç defa var? 1 kere var. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Bölümleri topluyorduk. Bölümleri toplarsak 10 artı 5 artı 2 artı 1. Neye eşit olur? 18'e eşit olur. O halde doğru cevap A şıkkı. 1'den n'ye kadar olan doğal sayıların toplamı x. 7'den n'ye kadar olan doğal sayıların toplamı y'dir. X artı y eşittir 105 olduğuna göre x'in değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 nereye kadar? N'ye kadar. Bu toplam ne gelmiş? X gelmiş. Diyor ki 7'den başla. 8, 9 artı nokta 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 nereye kadar? N'ye kadar. Bu toplamda Y gelmiş. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki ifadenin başında 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 olsaydı yukarıdakinin aynısı olurdu değil mi? Buradaki toplam kaç yapıyor? Hemen hesaplayalım. 10, 15, 20, 21 yapıyor. Yani ben buraya bu 21'i ekliyorum. O halde ifadenin değişmemesi için diğer tarafa da ne yapmam lazım? 21'i eklemem lazım. Şimdi aşağıdaki ile yukarıdaki birbirinin aynısı olduğuna göre sağ taraflarının da aynı olması lazım. Yani x'in neye eşit olması lazım? Y artı 21'e eşit olması lazım. Demek ki arkadaşlar ben buradan da y'yi çekelim. Y eşittir ne gelir? X eksi 21 gelir. 21'i karşıya attığımızda. Demek ki y gördüğümüz yere ne yazabiliriz? X eksi 21 yazabiliriz. X artı, bakın y gördüm ne yazıyorum? X eksi 21 eşittir 105. Eksi 21'i karşıya atarsak 2x eşittir ne gelir? 126 gelir. Her iki tarafı 2'ye bölersek x eşittir ne gelecektir? 63 gelecektir. Doğru cevap D şıkkı. A ve B tam sayılar olmak üzere AB çarpımı 36 olduğuna göre A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır? Arkadaşlar dikkat. Pozitif demiyor. A ve B tam sayılar diyor ve en küçük diyor. Yani ben ne bulacağım? Negatif bir sonuç bulacağım. Arkadaşlar bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Bir tanesine eksi 1, bir tanesine eksi 36 diyorduk. A eşittir eksi 1, B eşittir eksi 36 olduğuna göre toplamları en küçük eksi 37 yapar. O halde doğru cevap A şıkkıdır.
ABC pozitif tam sayılar ve olduğuna göre A kaçtır diye soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Ben buradaki ifadelerin hepsini çarpıyorum. Hepsini çarpıyorum. Bir tane A burada var. Bir tane de A burada var. Ne oldu? A kare oldu. Burada bir tane B var. Burada da bir tane B var. Ne oldu? B kare oldu. Burada bir tane C var. Burada da bir tane C var. Ne oldu? C kare oldu. Eşittir. 15 çarpı 18 çarpı 30. Şimdi arkadaşlar her iki tarafında kare kökünü alırsak şu kareler gidecektir. Ne kalacaktır? A, B, C çarpımı kalacaktır. Geriye sadece şuradaki ifadeyi kök içerisinden çıkarabilmek kaldı. Şimdi buradaki ifadeyi düzenleyerek yazarsak 3 çarpı 5 değil mi? 15 yerine 3 çarpı 5 yazabilirim. 18 yerine 3'ün karesi çarpı 2 yazabilirim. 30 yerine de 2 çarpı 3 çarpı 5 yazabilirim. Burada arkadaşlar bakalım kaç tane 3 var? Bir tane burada. Mavi alalım. Bir tane burada. İki tane burada. Etti 3. Bir tane de burada. Etti 4. 3 üzeri 4. Kaç tane 5 var? 2 tane 5 var. O halde ne yapar? 5'in karesi. Kaç tane 2 var? 2 tane 2 var. O halde 2'nin karesi. <coughs> Şimdi arkadaşlar kök içerisindeki ifadeyi dışarı çıkartalım. 3 üzeri 4. Dışarıya çıkarken burada 2 olduğu için üstündeki ifade 2'ye bölünerek çıkar. Yani 3 üzeri 2 çıkar. 5 üzeri 2, 5 üzeri 1, 2 üzeri 2 de 2 üzeri 1 olarak çıkar. Bu ifade ne yapar? 9 çarpı 5 çarpı 2'den 90 yapar. Yani A, B, C çarpımı 90'a eşitmiş. Peki arkadaşlar BC çarpımı neye eşitti? Şurası 18'e eşitti. 18 ile neyi çarparsam 90 yapar? Tabii ki 5'i çarparsam 90 yapar. O halde A değeri neymiş? 5'miş. Doğru cevap C şıkkı. Toplamında terimlerden her biri 1 azaltılırsa toplam kaç azalır? Toplam arkadaşlar terim sayısı kaç azaltıyorum? 1 azaltıyorum. Çarpı 1 azalır. O halde ben neyi bulacağım? Terim sayısını bulacağım. Terim sayısı eşittir. Son terim 61 eksi ilk terim 5 bölü artış miktarı kaç kaç artıyor? 4 4 artıyor. O halde neye bölüyoruz? 4'e bölüyoruz. Artı 1.
61'den 5 çıktı. 56 bölü 4 artı 1. Buradan değerli arkadaşlar 14 artı 1'den 15 geldi. Demek ki terim sayısı 15'miş. Neydi? Terim sayısı çarpı 1'di. 15 çarpı 1 eşittir 15 azalacaktır. Doğru cevap B şıkkı. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere olduğuna göre AB çarpımının en büyük değeri kaçtır? Şuradaki ifadeyi alıyorum ve yazıyorum. A eşittir 5 eksi x. B eşittir 8 artı x. Bu iki ifadeyi değerli arkadaşlar alt alta topladığımızda A artı B toplamı eşittir. Eksi x artı x'i götürecektir. Ne gelecektir? 8 ile 5'in toplamı 13 gelecektir. Soru değişti. A artı B toplamı 13 ise AB çarpımının en büyük değeri soruluyor. Arkadaşlar en büyük değer soruluyorsa birbirine en yakın seçiyorduk. O halde A'yı 6 seçersem B'yi 7 seçmeliyim. Çarpımları ne yapacaktır? 42 yapacaktır. Doğru cevap E şıkkı. ABC ardışık doğal sayılar ve olmak üzere olduğuna göre B kaçtır diye soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar bu soruda şu hatayı yapmayın. Ardışık doğal sayılar dediği için işte 2, 3, 4 diyeyim kesin çıkar. Çıkmaz. Çünkü arkadaşlar buradaki ifade bir sayıya eşit. Ki zaten soruda bana B'yi soruyor. Yani eğer ki bu ifade bir sayıya eşit olmasaydı, yani şu silgiyle gösterdiğim 1 bölü 4 ifadesi olmasaydı ve bu ifadenin sonucu kaçtır deseydi direkt 2, 3, 4'ü ne yapardım? Yazardım. Ne yapacağız o zaman? A x ise arkadaşlar B x artı 1 olmalı. C de x artı 2 olmalı. Şimdi ifadeyi tekrar düzenleyeceğiz mecburen. A gördüğüm yere x yazıyorum. X eksi 1 bölü B gördüğüm yere x artı 1 yazıyorum. Çarpı. B gördüğüm yere x eksi x artı 1 yazacağım. Eksi 1 bölü C gördüğüm yere x artı 2 yazıyorum. Çarpı. C gördüğüm yere x artı 2 yazdım. Eksi 1 bölü A gördüğüm yere ne yazıyorum? X yazıyorum. İfadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Burası x eksi 1 bölü x artı 1 geldi. Çarpı. Burası x bölü x artı 2 geldi. Burası x artı 1 bölü x geldi. Eşittir neymiş? 1 bölü 4'müş. Şimdi değerli arkadaşlar burada birbirini götüren ifadeler var. Örneğin x ile x, x artı 1 ile x artı 1 birbirini götürdü. Ne oldu? X eksi 1 bölü x artı 2 neye eşit oldu? 1 bölü 4'e eşit oldu.
Burada çapraz çarpım yaparsak 4x eksi 4'ün x artı 2'ye eşit olduğunu, x'i karşıya aldım, 3x eşittir 6. Buradan da değerli arkadaşlar x eşittir ne geldi? 2 geldi. X'in 2 olduğunu bulduğuma göre B'de x artı 1 olduğuna göre x yerine 2 yazarsam 2 artı 1'den B ne gelecektir? 3 gelecektir. Doğru cevap C şıkkı. ABC pozitif tam sayılar ve olduğuna göre C'nin en küçük değeri için A artı B toplamı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar ABC pozitif tam sayılar olduğuna göre C'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? 1'dir. C 1 ise B'nin 6, A'nın 4 olması lazım ki eşitlik sağlansın. Bize A artı B toplamı sorulmuş. 4 ile 6'yı topladığımda doğru cevap ne gelecektir? 10 gelecektir. Cevap D şıkkı. A ve B birer pozitif tam sayı ve 2A eşittir 5B bölü 3 olduğuna göre A artı B toplamı hangisi olabilir diye soruyor. Buradaki 3'ü karşıya çarpım olarak yolladığım zaman arkadaşlar 6A eşittir 5B elde ederim. Burada çapraz katsayı yapıyorum. A sayısını B'nin katsayısı olan 5'in bir katı. B sayısını da A'nın katsayısı olan 6'nın bir katı olarak seçiyorum. Dolayısıyla A artı B toplamı 5K artı 6K'dan ne geliyor? 11K geliyor. Demek ki arkadaşlar A artı B toplamı ne olmalıymış? 11'in bir katı olmalıymış. Şıklarda 11'in bir katı olan sadece 66 var. O halde doğru cevap E şıkkı. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A küp eksi B küp eşittir 37 olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye soruyor. Değerli arkadaşlar bizim bu soruyu çözebilmemiz için önce A küp eksi B küpün neye eşit olduğunu bir hatırlamamız lazım. A küp eksi B küp eşittir A eksi B çarpı A kare artı A çarpı B artı B kareye eşitti. Şimdi o halde arkadaşlar A eksi B çarpı A kare artı AB artı B kare ifadesinin neye eşit olması lazım? 37'ye eşit olması lazım. 37 sayısı asal bir sayı olduğu için arkadaşlar yalnızca 1 ve kendisinin çarpımından oluşur. Dolayısıyla A eksi B'nin 1, A kare artı AB artı B karenin de 37 olması lazım. Şimdi ben bu iki bilgiyi kullanarak bu soruyu çözmeye çalışacağım. Önce A eksi B'nin 1'e eşit olmasını bir ele alalım. A eksi B eşittir 1 olsun. Ve ben burada arkadaşlar her iki tarafın karesini alıyorum.
Her iki tarafın karesini aldığımda a kare eksi 2ab artı b kare eşittir ne buluyorum? 1 buluyorum. Şimdi a kare eksi 2ab artı b kare eşittir 1 ifadesini buradaki ifadeye benzetmeye çalışacağım. Burada eksi 2ab var. Burada ab var. Buranın ab olabilmesi için arkadaşlar ben bu eşitliğin her iki tarafına 3ab ekliyorum. 3ab. Ekleyelim. A kare eksi 2ab artı b kare artı 3ab eşittir 1 artı 3ab. Eşitliğin sol tarafında eksi 2ab ile 3ab'yi toplarsam ne olur? A kare artı ab artı b kare eşittir 1 artı 3ab'ye eşit olur. Arkadaşlar ben şu ifadenin ne olduğunu biliyorum. Bakın burada 37 olduğunu biliyorum. 37 eşittir 1 artı 3ab. 1'i karşıya atarsam buradan 3ab eşittir 36. Her iki tarafı sadeleştirirsem 3 ile ne olur arkadaşlar? AB çarpımı eşittir 12 gelir. Ben A eksi 1'in neye eşit olduğunu biliyordum. 1'e A eksi B'nin neye eşit olduğunu biliyordum. 1'e eşit olduğunu biliyordum. Çarpımları 12 yapacak şekilde A ve B'yi nasıl seçebilirim? 4, 3 olarak seçebilirim. Farkları da 1 olur. Bize A artı B toplamı soruluyor. 4 ile 3'ün toplamı ne yapar? 7 yapar. Doğru cevap C şıkkı. Ardışık iki pozitif tek tam sayının toplamı aşağıdakilerden hangisine her zaman bölünür? Ardışık iki tane pozitif tek sayı yazalım. 2n artı 1 ve 2n artı 3. Bakın bu ikisini topladığımda ne elde ederim? 4n artı 4 elde ederim. Bunu 4 parantezinde yazdığımda 4 çarpı n artı 1 olur. N artı 1'e k dersek arkadaşlar bu ifade neye eşit olur? 4k'ya eşit olur. Yani 4'ün bir katıdır ve 4'e her zaman tam bölünür. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkürler. İyi çalışmalar. Testimiz burada sona erdi.